Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizden itibaren C eksende makro programlama uygulamalarına başlıyoruz. İlk olarak alın yüzeyde çoklu kanal açma makrosu yazacağız. Şimdi hemen programımızı açıyoruz. Yeni bir sayfa açtım. İlk olarak program numarasıyla başlayalım. Hemen değişkenleri tanımlayarak başlayacağız. Alt kontrol üçe basarak kare işareti yapabilirsiniz. Klavyeden yazacak olan arkadaşlar için söylüyorum. Sanal C N C kullanacaksanız veya gerçek C N C'de makro program yazacaksanız ikinci karakterlere geçmek için Shift tuşuna basacaksınız arkadaşlar. Eşittir diyorum. Buraya bir yazacağız önce. Bir numaralı değişken eşittir sıfır. Açı kademe, açı kademesi. Şöyle yazacağız ya da şöyle diyelim. Her kademedeki açı değeri. iki numaralı değişken kanal sayısı. dört tane kanalımız var. Bakın burada boydan boya kanal açma işlemi gerçekleştirdiğimiz için dört tane kanalımız var arkadaşlar. Kanal sayısını istediğimiz gibi ayarlayabileceğiz zaten. O yönden bir problem yok. Şöyle iki olarak değiştiriyorum. Kopyala dedim. Yapıştır diyorum. Şuraya kanal sayısı diyelim. üç numara değişken toplam açı yüz seksen derece olacak. Neden üç yüz altmış değil de yüz seksen? Çünkü arkadaşlar şöyle göstereyim. Bakın şuraya kadar işlemimizi tekrar ettiğimizde bütün kanallarımızı açmış oluyoruz. Çünkü boydan boya kanalları açıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bakın. İlk olarak şuradan başladığımızı düşünün ve sağa doğru gittiğimizi düşünün. Veya şuradan başlayalım. bir, iki, üç, dört tane kanal açtığımızda bütün kanalları açmış oluyoruz arkadaşlar. Bakın birinci kanalda şu, buraya kadar geldik. Burayı tamamen açtık. İkinci kanalda burayı da açtık. üç, dört. yüz seksen derece boyunca dönüyoruz. Daha doğrusu iş mili yüz seksen derece dönüyor. İş milinin yüz seksen derece dönmesi bu kanalların hepsini açmamız için yeterli. Aksi takdirde kendini tekrar edecektir program. Böyle bir şey de gerek yok. Dolayısıyla buraya yüz seksen diyeceğiz. Ve diyeceğiz ki toplam açı.
Bunu sıfır bir numaralı program olarak adlandırdık ama ilk başta yazılarla beraber farklı bir isimle kaydedeceğim arkadaşlar. Sonra yazılarını silip program numarasıyla beraber kaydedeceğim. Çünkü yazılarla beraber kaydettiğimizde simülasyon işleminde problemle karşılaşma ihtimalimiz çok yüksek. Hatta karşılaşacağımız kesin. Dolayısıyla her bir programı iki farklı şekilde kaydedeceğim. Bu açıklamalar programları anlayabilmeniz açısından önemli arkadaşlar. Bu nedenle bunları programları daha kolay anlayabilirsiniz diye yazacağım. Evet, şimdi dört numaralı değişkeni tanımlıyorum. beş milimetre olarak tanımladım bunu. Kanalın Z eksenindeki derinliği. Evet. Şimdi arkadaşlar çapımız görmüş olduğunuz gibi yüz elli milimetre. Kanal açma işlemine yüz elli milimetreden başlayabiliriz ama yüz elli milimetreden biraz daha büyük değer vermek daha doğru olacaktır. Şöyle yapacağız. Burada beş numaralı değişkeni yüz elli olarak tanımlayacağım. beş numaralı değişkeni yüz elli olarak tanımlayacağım. Yani mil çapı. altı numaralı değişkeni tanımlayacağım şimdi de. altı numaralı değişken beş numaralı değişken artı on. Ya da şöyle ya da şöyle yapalım. altı numaralı değişkeni takım çapı olarak tanımlayalım. Takım çapı ve yedi numaralı değişkeni de arkadaşlar yüz elli artı yüz elli seçmeyeceğiz. beş numaralı değişkeni seçeceğiz. Burada yüz elli seçmenin hiçbir manası yok arkadaşlar. Değişkeni seçersek değişken değiştiğinde buradaki değer de otomatik olarak değişecektir. Artı altı numaralı değişken yani takım çapı Artı beş. Evet. Hızlı yaklaşma mesafesi. Hızlı yaklaşma çapı diyelim ya da. X eksenindeki konumu yani takımın. Evet, şimdi şurayı yedi olarak değiştirelim. Evet, güzel. T sıfır altı sıfır altı diyorum. altı numaralı takımı kullanacağım. M kırk beş diyorum. C ekseninde çalışacağım. G doksan sekiz diyorum. Bir canlı takım kullanacağım için birimim milimetre bölü devir değil, milimetre bölü dakika olacak. G doksan sekiz kodunu kullandım bu nedenle M altmış yedi koduyla beraber aynamı güçlü bir şekilde, aynamın içerisindeki parçayı güçlü bir şekilde sıkıyorum. Ve G yirmi sekiz, bunların hepsinin karşısına nokta işaretini ekleyelim arkadaşlar. Bunu simülasyon işlemini yapacağız. Ve kullandığımız tezgahta arkadaşlar nokta işareti konulması gerekiyor. Hemen bunları ekledim. H sıfır dedim ve C ekseninde referansa gidiyorum. Şimdi karşılaştırma yapacağız. Karşılaştırmayı neye göre yapacağız? Tabii ki açıya göre. İlk açımız bu. Bir numara değişken. Son açımız bu. yüz seksen derece. O halde bir numaralı değişkenle üç numaralı değişkeni karşılaştıracağız arkadaşlar. Köşeli parantez yapabilmek için alt kontrol sekiz, alt kontrol üç. Değişken işaretini yaptım. bir küçük eşittir. L'ye küçük eşit. üç. Şuradan kopyalayalım.
Parantezi kapatıyorum. Alt kontrol dokuz. Do bir. İşlemimize başlayacağız şimdi. İlk olarak nereden başlayacağız arkadaşlar? Sıfırdan başlayacağız. Peki bizim açımızı hangi ifade belirliyordu? C. C ekseni tezgahta çalışıyoruz. Dolayısıyla diyorum ki C bir. bir değil, bir numaralı değişken. C sıfır yani. Zaten sıfır konumunda tezgahımız, onu söyleyeyim. Normalde bunu yazmak zorunda değiliz. Ama değişkenin değerini sürekli olarak değiştireceğimiz için tabii ki bunu yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Her ne kadar ilk konumda sıfır olsa da sonraki konumlarda ne yapacak? Tezgahımın C eksenindeki konumu, daha doğrusu iş modelinin C eksenindeki konumu değişecek. Ve bunun değişmesini buradaki döngüyle sağlayacağız. Evet, şimdi hızlı hareketle ilk hareketimizi gerçekleştireceğiz. Nereye geleceğiz? Bakın buraya. yedi numara değişkeni tanımladım bunu. Hızlı yaklaşma mesafesi dedik buraya. Şuraya nokta işaretini ekleyelim. Hızlı yaklaşma mesafesi. Şimdi C'de sıfır konumundayız. X'te de C bir ifadesini kullandık. Sonra da C'nin karşısına bir numara değişkeni yazdık. C'de sıfır konumuna olduğumuzu tekrar belirttik. Zaten sıfır konumundaydık. X'in karşısına da şuradaki değeri yazarak hızlı yaklaşma mesafesine gitmiş oluyoruz. Z'de de beş konumundayız. Tabii Z için de bir yaklaşma mesafesi belirleyebiliriz ama bu çok önemli değil arkadaşlar. Bunu direkt yazmamızda bir problem yok. Programımızı etkileyecek, programımızın çalışma mantalitesini etkileyecek bir durum değil. Zaten Z'yi pozitif vermek zorundayız. Dolayısıyla illa bunu bir değişkenle tanımlamamızın bize bir avantajı yok. Parça işlemeye başlayacağımı belirtiyorum ve Z'de hangi derinliğe ineceksek o derinliğe hareket etmem gerekiyor. Bunu tanımlamıştık burada. Kaç numara değişkenle tanımlamıştık arkadaşlar? dört numaralı değişkenle tanımlamıştık. Bunu negatif olarak yazacağız. Veya buraya eksi olarak da verebiliriz. Bu şekilde tanımladım. Tabi ilerleme hızını yazacağız. İlerleme hızını bir şekilde giriyorum. Evet, şimdi Bakın C'de sıfır noktasını şöyle şurası kabul edin. Veya şu şekilde kabul edebilirsiniz. C'de sıfır konumundayım. Şurada bir yerdeyim. Diyelim ki. Ne yapmam lazım? Buradan buraya gelmem lazım. O halde ne yapacağım arkadaşlar? Veya burada olduğumuzu düşünebilirsiniz. Buradan buraya gelmem lazım. Ne yapacağım? Şuradaki değerin eksisini yazacağım. Negatif olarak yazacağım. Dolayısıyla ne yapıyorum? Bunu buradan aynen alacağım. Karşısına eksi işaretini ekleyeceğim. Ve bu şekilde ne yapmış olduk? İlk kanal açma işlemimizi gerçekleştirmiş olduk. Peki geri çıkmamız lazım. Kanalı açtık. Geri çıkacağız. Hızlı hareketle Z D beş konumuna çıkıyoruz. Parça işledik. Z ekseninde beş milimetre geri çıktık. Şimdi geri dönmemiz lazım. Ne yapacağız o halde? Hızlı hareketle X ekseninde yedi numaralı değişkeni tanımlamış olduğumuz konuma gideceğiz. Böylelikle geri çıkma işlemini de gerçekleştirmiş olduk. Sonrasında ise arkadaşlar bir numaralı değişkene artırım vereceğiz. Çünkü bir numaralı değişkenle üç numaralı değişkeni karşılaştırıyoruz. bir numaralı değişkenin ilk değeri sıfırdı. Her kademede bu bir numaralı değişkenin değerini ne yapacağız? Arttıracağız arkadaşlar. Ne kadar? Her kademedeki açı miktarı kadar. Her kademedeki ilk açı bu. Ne kadar arttıracağız? Bir numaralı değişkenin ilk değeri her kademedeki ilk açı sıfır. Sonraki değerleri ise her kademedeki açı olacak ve değişecek sürekli olarak. Bunu kanallar arasındaki açı miktarı kadar artıracağız. Bunu nasıl bulmuştuk? Bu toplam açı. Evet, bunu tanımlamayı atlamışız. Şöyle yapacağız o halde. Şu üç numara değişkenle iki numara değişkeni birbirine bölmemiz gerekiyor. Şuraya sekiz numara değişkeni tanımlıyorum. Ve diyorum ki üç numara değişkeni, yani toplam açıyı kanal sayısına böl. Kanal sayısı dört. yüz sekseni dörde böldüğümüzde arkadaşlar kırk beş derece. Kanal arasındaki açı kırk beş derece. Görelim bakalım.
Şöyle açı komutuna girelim. Akıllı ölçülendirmeden açı ölçülendirmesi yapacağız. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Şunu seçiyorum ve objeleri dönüştür diyorum. Tekrar ölçü komutuna girdim. Evet, kırk beş derece görmüş olduğunuz gibi. Demek ki ne yapıyoruz? Kanallar arasındaki açı miktarı kadar her kademede artırım veriyoruz. Bunu da nasıl hesaplıyoruz? yüz sekseni kanal sayısını bölerek. O halde ne yapacağız? Diyeceğiz ki buraya bir numaralı değişken eşittir bir numaralı değişken artı sekiz numaralı değişken. Evet. Bu şekilde ne yapmış olduk? Artırım miktarını her kademe için bir numaralı değişkene artırım vermiş olduk. Artık döngümü bitirebilirim. Ne diyorum? End bir diyerek döngümü bitiriyorum. Açalım şimdi simülasyonu. Var mı problem? Yok. Kanal sayısını arttırıyorum. Diyorum ki beş tane kanal. altı tane kanal. on tane kanal. Görüyor musunuz? Programı istediğim gibi ne yapabiliyorum? Revize edebiliyorum. Peki çapı değiştirmek istiyorum. Bu takım çapı var burada. Takım çapını da değiştirebilirim. Takım çapını yirmi yapabilirim mesela. Bakın kendisini revize etti. Şurada hızlı yaklaşma mesafesini revize etti görmüş olduğunuz gibi. Ne yapabilirim başka? Çapı değiştirebilirim. Bunu mesela iki yüz yapabilirim. beş yüz yapabilirim. Görüyor musunuz? Eski haline geri çevirelim programı. Şurayı da on yapacağım. Tabi bunu değiştirebiliriz. Takım çapını özellikle. Takımı kontrol edeceğim çünkü. Taretimizdeki altı numaralı takımın çapı ne? Bakmamız lazım. Evet. Bu şekilde ne yapmış olduk? Programı yazmış olduk arkadaşlar. Evet. Şimdi şurada M sekiz kodunu kullanalım. Bakın şurada. Soğutma suyunu açalım. Ve orada da M dokuz kodu ile beraber doğrultma suyunu kapatalım. M kırk beş kodunu iptal edeceğim. M kırk altı kodu ile beraber ve M altmış yedi kodunu da iptal ediyorum. M altmış dokuz kodu ile beraber. Sonrasında ise Y yirmi sekiz U sıfır diyerek X ekseninde Y yirmi sekiz W sıfır diyerek Z ekseninde referansa gidiyoruz. Ve M otuz diyoruz. Şuraya bir G doksan dokuz kodu ekleyelim. G doksan sekiz kodunu iptal ettim G doksan dokuz kodu ile beraber. Ve birimimi milimetre bölü devre çevirdim yeniden. Kaydediyorum. Evet. Bu yazıları sileceğim. Tekrar kaydediyorum. Farklı kaydet diyeceğim. Bir sonraki dersimizde programı adım adım inceleyeceğiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.